Adım adım göndürle. Yanımda
Yolunda ilerlerken
<laughs>
çok çok değişik koşullarda seyahatimize devam ediyoruz. Arkada ikili ve dörtlü romork olmak üzere iki adet romork.
biz ikilinin üzerindeyiz. Arkada dört.
Ön tarafta Bahri ve Emine Çaylı. Arkada ise biz
Az bağır. Muhtemelen çok rüzgar yiyor.
kameramanınız Musab
İleride Hacem mi?
ve ileride Hacı ve burada İsmail Çaylı.
<laughs>
Yavaş, ağır bak.
Yavaş gir gözünü seveyim.
Bayata kadar asfalttan geçsen, Bayat'tan Orka yolundan Göndürlü yoluna girsen olmaz mı oradan? Bayat'a kadar gel, oradan Orka yoluna gir. Orka yolundan oraya gider, oraya gidersin orada.
Çok bayat. <laughs>
Böyle. Köy içine oralara falan girme. Doğru Bayat'tan. Hadi hayırlı selam.
Hadi dayı görüşürüz.
Hacı Emre, Hacı dayı, Hacı dayı, Hacı değil babaşı.
Hacem mi? Dayı. İleride bir duman görüyorsunuz.
Evet, videomuza 5 dakika bir yol tarifinden sonra devam etmekteyiz. Esintili bir hava çok hoş. Yani rüzgar kuzeyden. Anne! Bu yanda kuzey miydi?
Ha.
Tamam, doğru söylemişim. Kuzeyden esiyor. Neye doğru? Güneye.
<laughs> Ya.
Hey! Kuzeyle güneyi mi karıştırdık yine yoksa? Neyse, kuzeyle güneyimizi daha yönlerimizi bilemezken bir gece gemi geçer limandan.
Bilemezken ki
Bilemezsin ki kimse kim ne yapacağını.
güneş senin yüzünü vuruyor burada, ben sen gözükmüyor. Şöyle yapalım.
Güneşimi kaybettim. Neyse, ilerleyelim. Şimdi köprünün altından geçiyoruz. Köprüden geçtik mi motor değiyormuş.
Neye?
Motorun neresi değiyormuş ki ya?
Çekirge miydi lan o? <laughs>
Çekirge yok.
Newton. Newton. <laughs> Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok, çok. Allah.
Allah!
<laughs> Allah.
Ya!
Şey duruyor değil mi lan? Termos.
Dayı gidiyor başka yerlere.
<laughs> O dayın işleri var. Şu koltuk takımı. Mobilya takımı.
Mobilya altına özel oturmak için şey.
Asfalt dök aman.
Asfalt, ne asfalt o?
Çimento dökmüşler.
Tamam, devam edebiliriz.
Buralar gülülülülülülü yerleri.
Buralar bir
Ne esiyor be?
kanal bulmuşlar. Bunlar tarla sulamadığı için
Kanallar yok. <laughs>
ortalıkta su yok.
Bunlar nasıl sulanıyor ki lan?
Normal şey.
Muhtemelen pompayla basıyor.
İleride gördüğünüz dumana yaklaşıyoruz. Bakalım ne olduğunu göreceğiz ileride.
Dumanını kaybet. Anne neymiş o duman? Neyse o bizi duymuyor muhtemelen. Oldu oldudan rahat edemiyor insanlar.
<laughs>
Bana tutunabilirsin kardeşim.
Buraları Kuleönü'lerin yerleri. <laughs> Kuleönü. Duman nereye gitti lan? Neyse part 2 devam edecek az sonra. Görüşürük. <laughs> Evet, tekrardan beraberiz. Yanımda İsmail Çaylı.
Yangınla mücadele. <laughs> Konuşamıyorum, acayip şekilde duman boğazımızı yakmaya başladı. İnsanlar tuhaf tuhaf izliyor. Aman yarabbi, acayip bir esinti var. İnsanlar deli olmalı bunu yaktıklarına. Manyak mısınız birader siz demek istiyoruz ama işte televizyonculuğumuzun bize verdiği dırdıklar sayesinde bunu söyleyebiliyoruz. <laughs> Oh yeah. Bildiğin adam anız yakmış ya. Salak.
<laughs> Köylüleri görüyorsunuz. Bakın orada. Ne kadar görünmese de.
İtfaiye geldi.
İtfaiye mi var?
Halen gidiyor lan solda.
Ha, itfaiye görüyorsunuz. Göremiyorum ki ben buradan bir şey. Ha. İtfaiye gidiyor görüyorsunuz. Anız yakmış da var köylüler.
Allah'ın tavanları.
Merak eden insanlar buraya gidiyor. Mesela şu Şahin, Kara Şahin gibi İtfaiyeler iki tane mi de? Yol çalışması var. Nereye geldi bilinmez.
Geç sola geç. Geç lan.
Yok yok. Öf öf öleceğiz. Görüyorsunuz.
Allah'ın tavan köylüleri.
Davar köylüler. <laughs> Köyün adı davar değil gençler. Şuna bakın görüyorsunuz siyah siyah. Bayıldım. <laughs> Biz yollarımıza devam ediyoruz.
İşte anız yakmak. Anız yakmak suçlu. Devlet tarafından bilmem kaç para cezası var. Yani bunu bile bile hala yapıyorlar. Salaklar yakmaya çalışanların bu salaklıklar cezası. Neyse devam edebiliriz.
Kuleönü'nün mezarlığı.
Buranın mezar. Hadi hepsine bir Fatiha okuyun.
Bir Fatiha okuyup.
Amin. Ara verebiliriz.